Merhabalar, bugün sizlere SpaceX hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. SpaceX, uzay keşif teknolojileri şirketi, merkezi ABD'nin Kaliforniya eyaletindeki Hawthorne şehrinde bulunan bir Amerikalı uzay taşımacılığı şirketidir. SpaceX, Falcon 9, Falcon Heavy, Starlink, Dragon Cargo, Starship gibi uzay misyonu araçlarını bünyesinde bulundurmaktadır. SpaceX, 2002'de PayPal ve Tesla Motors şirketlerinin ortak kurucularından olan Elon Musk tarafından kuruldu. Mars'ın kolonileştirilmesini sağlamak üzere uzay taşımacılığının maliyetini düşürme hedefiyle kuruldu. Hedefi ticari havayolu uçaklarınınkine benzer şekilde, uzaya birçok defa gönderilebilecek, basit ve göreli ucuz yeniden kullanılabilir roketler üretmekti. Şimdiye kadar Falcon 1 ve Falcon 9, Falcon Heavy isimli, uzaya fırlatma araç, roket sistemlerini ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na malzeme, erzak temin etmek üzere Dragon, insansız uzay aracını geliştirdi. SpaceX'in başarıları arasında şunlar bulunmaktadır. 8 Eylül 2008 tarihinde, özel sektör tarafından finanse edilen ve yörüngeye ulaşan ilk sıvı yakıtlı roket olan, Falcon 1, 9 Aralık 2010 tarihinde, Dragon isimli uzay aracını uzaya fırlatan, yörüngeye oturtan ve bu uzay aracını başarılı bir şekilde dünyaya geri getiren ilk özel sektör şirketi olması, 25 Mayıs 2012 tarihinde Uluslararası Uzay İstasyonu'na Dragon uzay aracını yollayan ilk özel sektör şirketi olması, 30 Mayıs 2020 tarihinde Uluslararası Uzay İstasyonu'na Crew Dragon'u yollayarak insanlı bir görev gerçekleştiren ilk özel şirket olması. SES-8 uydusunun 3 Aralık 2013'te fırlatılışı, SpaceX'in yer eş zamanlı yörüngeye ilk teslimatı olmuştur. SpaceX uzay aracı ve roketlerde kullandığı bileşenlerin büyük çoğunluğunun tasarımını, testlerini ve üretimini şirket içinde gerçekleştirmektedir. Bu bileşenler arasında Falcon fırlatma araçlarında ve Dragon uzay aracında kullanılan Merlin, Kestrel ve Draco roket motorları bulunmaktadır. Bu SpaceX'in sektördeki en ucuz fırlatma fiyatını verebilmesine ve geleneksel roket geliştirme, üretme zamanını büyük oranda azaltabilmesine olanak tanımıştır. SpaceX, 2015 Haziran itibarıyla Uluslararası Uzay İstasyon'a, yük tedarik anlaşması altında, 5 uçuş gerçekleştirmiştir. NASA, SpaceX ile ayrıca insanlı kullanıma uygun Dragon aracının geliştirilmesi ve başarılı bir şekilde kullanımının gösterilmesi için sözleşme imzalamıştır. NASA sözleşmelerinin yanı sıra, SpaceX özel sektör şirketleri, ABD dışındaki hükümet kurumları ve Amerikan ordusuyla kendisinin fırlatma hizmetleri için sözleşme imzalamıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.